Her yasak her zaman doğru değildir. Hiçbir şeyin yasaklanması da doğru değildir. Bunun dengesi önemlidir. Hayatta her şeyde olduğu gibi denge önemlidir. Site buradan bir çıkar sağlıyorsa P nokta noktaların etkileşiminden bu sitenin yasaklanmasına ben onay veririm. Açıkçası ben yüzde seksen olarak Roblox'un masum olduğunu düşünmüyorum. Yani hiçbir şey yasaklamayalım kafası da doğru değil. Her şeyi yasaklayalım kafası da doğru değil. İşimize gelen şeyleri yasaklayalım, işimize gelmeyenleri yasaklamayalım da doğru değil. on Ağustos iki bin yirmi dörtten merhaba. Bu videoyu üçüncü kez çekmeye çalışıyorum. İlkinde mikrofon yanlıştı. İkincisinde elli iki dakikalık bir kayıt oldu. Ben de sıkılıp kapattım. Sadece Instagram ve Roblox üzerine konuşup videonun ismini yasaklar üzerine yapıp videoyu yayınlayacaktım. Sonra şunu düşündüm. Bu zamana kadar yasaklanmış tüm platformları göstereyim. Tarihe not düşülsün, görülsün. Hangi platform kaç sene yasaklandı? YouTube, Ekşi Sözlük vesaire. Neden yasaklandılar? Buna değinmemeye karar verdim. Açıp bakabilirsiniz. İkinci olarak biraz tartışma minvalinden çıkıp konu iç dökmeye girdi biraz. Türkiye'de değişmesi gerektiğini düşündüğüm şeyleri saymaya başladım. Zaten o uzun sürdü. <laughs> Öyle bir video fikri vardı kafamda ama şey düşünüyordum, böyle sözlüğü açarım, sözlükten A'dan başlarım. Bir yirmi saat falan sürer herhalde. Onu da kırpmaya karar verdim. Geçebildiğim kadar özet geçeceğim. Umarım video on dakikayı geçmez. Şimdi B B C'den iki bin yirmide yayınlanmış bir yazı. Türkiye'de bugüne kadar hangi siteler ve sosyal medya platformları yasaklandı? YouTube yasaklandı zamanında. Atatürk'e hakaretten yasaklanmış. Videoyu kaldırın demişiz. Sonra video kaldırılmış, YouTube erişimi açılmış. Birkaç olay daha olmuş. Şimdi Atatürk'ü seven büyük bir kesim var. Zaten kanunlarımızca da korunuyor. Olay o değil benim demek istediğim. Atatürk'ü gerçekten anlamaya özen gösteren çok az bir kesim var. Gerçekten anlayabilmiş kesim daha da az. Ben o kesimin içinde olduğumu düşünen birisi olarak bu videonun kaldırılması konusundaki yasağa tabii ki karşı çıkmayacağım. Ama burada önemli olan hükümetin izlediği yol. Yani süreç yanlış yönetiliyor. Özetle öyle söyleyeyim. Sizin devletinizin, vatandaşınızın, milyonlarca vatandaşınızın kullandığı bir platform var. Burada da anayasanıza uygun olmayan bir içerik var. Ama siz bu içeriğin olduğu platformu şak diye yasaklarsanız oradan ekmek yiyen insanlar zarar görür. Bunun olması gereken durumu siz devlet olarak bu platformun başındaki kişilere durumu anlatırsınız. Uyuşur uyuşmaz ona göre bir aksiyon alırsınız. Şimdi doğruya doğru, yanlış yanlış demek istiyorum. Yeni düzenlemeye göre Facebook, Twitter gibi platformlar Türkiye'de temsilci bulundurmak zorunda olacak. Sakıncalı bulunan içerikleri kaldırmaları gerekecek. Bu doğru bir hamle. Burada Mustafa Kemal'e hakaret içeren bir videonun kaldırılması, yasaklanması istenmesi Türkiye Cumhuriyeti adına da doğru bir hamle. Şu an YouTube şu konuda çok iyi görünüyor. Türkiye'de bir binaları var. Yani Türkiye ayağına büyük bir yatırım yapmış olarak söyleniyor. Yani Türkiye'nin bu isteğine güzel karşılık verdiler. Türkiye'de binaları var. Her ne kadar bazı insanlar YouTube Türkiye'de bulunan insanların bazılarını sevmeseler de, bazı konularda eksik bulsalar da yine de YouTube bu konuda en iyi adım atmış platform olarak görülüyor. Ama iki bin on yedide alınan bu kararın süreci doğru yönetildi mi? O da önemli. Şimdi siz süreci doğru yönetmediğiniz zaman, sadece kendi çıkarlarınıza yönelik kararlar aldığınız zaman Sadece kendinize uymayan şeyleri yasaklattığınız zaman bu yalancı çoban hikayesine dönüyor. Sizin bu sefer doğru aldığınız kararlar da insanların gözüne batmaya başlıyor. Yani insanlardan tepki görüyorsunuz bu sebeple. Çünkü siz bunları yapa yapa insanların sinir uçlarını hassaslaştırıyorsunuz. Yani Erdoğan'ın ben giriyorum siz de girin diye yanıt vermesi yanlış. Ben V P N'le D N S ayarımı değiştirerek giriyorum diyerek. Yani yapıldı mı yapıldı. Wikipedia kapandı. Sıfır nokta Wikipedia ile girildi mi girildi. Şu an V P N'le girildi mi giriliyor. Zamanında çeşitli sebeplerle Wikipedia kapatıldı. Yani yine değinmeyeyim diyorum da burada yine değinmek istediğim şeyler de var. yirmi üç Aralık iki bin on altıda Ekşi Sözlük, IŞİD'in öldürdüğü Türk askerlerinin görüntüsü nedeniyle birkaç saatliğine yasaklandı. Siz hükümet olarak insanların neyi izleyeceğine, neye düşüneceğine, neyi giyeceğine karar veremezsiniz. Yani bu düşünceler yanlışsa davranışa uyduğu zaman siz ceza verebilirsiniz. Yani bir Türk vatandaşının bu videoyu görme hakkı var bence. Siz neden görmemesini istiyorsunuz ki? Çözemiyorum ben. Çünkü işinize gelmiyor. Diğer siteler WordPress. WordPress Adnan Oktar'ın başvurusuyla yasaklanmış bir de. Sebebini bilmiyorum. Ama Adnan Oktar'ın başvurusuyla yasaklanması mantıklı bir yasaklama olmadığını gösteriyor bence. Yasa dışı bahis ve porno siteleri var. Zamanında bu insanlarla büyük ihtimal dalga geçildi. Ben de liseli zamanlarımda büyük ihtimal dalga geçerdim. Şu açıklamadan açıklamak istiyorum. Bu nedenle rızası olan ve reşit bireylerden oluşan cinsel içeriklere uygulanan sansürü kınıyor. En yakın zamanda bu sansürün kaldırılmasını talep ediyoruz. Bu cümleye yüzde yüz katılıyorum. Okumaya bu cümleden başladım çünkü şurası biraz cımbızlanıp yanlış kullanılabilir. Erişkin bireylerin hangi maksatla olursa olsun izleyeceği şeye sansür getirmek temel hak ve özgürlük ihlalidir. Ya bu biraz da içeriğe bağlı. Bazı içeriğe sansür getirilebilir. Türkçe sözlüğü açtığınız zaman hani P harfi vardır diyordu ya reis. O P harfinin aşağısında bir P harfi daha var. Konumuzla alakalı. Hiçbir devlet veya kurum insanlar için neyi izlemenin zararlı olup olmadığını onlardan daha iyi bilemez ve onlara kısıtlama getirmez. yüzde doksan dokuz katılıyorum. Çünkü o yüzde birde bazı şeyler cımbızlanıp yanlış anlaşılmaya götürülebilir. Yani çoğu zaman hükümet Türkiye'de kendi işine gelmeyen şeyleri yasaklıyor sadece. Yalancı çoban örneği burada bence. Tekrardan hatırlatıyorum, mantıklı bir örnek. YouTube, Wikipedia, Twitter, Ekşi, Google Drive, OneDrive, GitHub, WordPress, Blogger, Dropbox, Last F M. Onun dışında Alman menşeli haber platformu yasaklanmış. Şimdi büyük ihtimal terör örgütleriyle alakalı bir durum. Instagram konusuna geldiğim zaman değineceğim. Ateizm Derneği kapatılmış, şu an açık. Bahis sitesi ve yetişkin film siteleri. Bahis siteleri de şimdi kumar yasak ama milli piyangomuz var. Yasal olarak kullanılan siteler var, kurumlar var. Oynanıyor yani ve buradan bir ton da vergi alınıyor. Bu tutarsızlığı da kınıyorum. Yapacaksanız tam yapın. Yani bir önceki videonun uzamasının sebebi de bu tutarsızlıkları benim açmamdı biraz. Onları da şu an açmak istemiyorum. Wattpad son olarak değineceğim Roblox'a çok benzer. O yüzden burada değinmeyeceğim. Alibaba da engellenmiş. Sebebini bilmiyorum ama şu an açık. Instagram'ın uzantısı Threads engellenmiş. Burada web Masto nokta com'da Instagram'ın neden yasaklandığı ile ilgili kurumların, başkanların, Adalet Bakanı'nın, Bakan Uraloğlu'nun açıklamaları var. İletişim Bakanı Altun'un açıklamaları var. En son değineceğim. Şimdi Türkiye'de festival yasakları var. Burada sadece şuna değinip atlamak istiyorum. iki bin yirmi yılında art arda gelen etkinlik iptali haberlerinden sonra bu yasak ve iptallerin ardında siyasal İslam etkisindeki politik nedenlerin olduğu öne sürüldü. Ben buna katılıyorum diyorum. Sadece bunu geçiyorum. Şimdi Wikipedia yasayla ilgili değinmediğim bir şey vardı. Ona da değineceğim hızlıca. Suriye İç Savaşı'ndaki dış müdahaleler, Kuzey Suriye'nin Türkiye tarafından işgali, devlet destekli terörizm maddeleriydi. Yasaklanma sebebi, sansür uygulamamızın sebebi. İngilizce sayfalarda ülkemizin Suriye'ye girmesi hakkında böyle başlıklar açılmış. Şimdi biz de yasakla dedik, yasaklamadı mı yoksa şak diye kapattık mı? O da önemli. Burada tabii bizim, ya biz bunu yasaklıyoruz da ülkeler yine görüyor. Burada tartışma konusu bizim bunu yasaklamayıp kendimizi ifade etmemiz mi gerekiyor? Yani yasaklamanın bize faydası ne burada? Ben bunu tartışmak istiyorum. Tamam, bunlar açıldı. Bunların hiçbirine katılmıyorum. Suriye'de bizim amacımız güvenli bir koridor oluşturmaktı. Yani bize orada hem Suriyeliler için hem kendimiz için güvenli bir bölge oluşturmak zorundaydık. Ben buna inanıyorum. Orada Suriye ordusuyla birlikte hem orduyu eğittik hem DAEŞ terör örgütüyle savaştık. Orada şehit bile verdik bu sebeple. Zamanında Wikipedia'nın yasaklanma olayı şu anki Instagram'la Instagram'ın yasaklanma olayına çok benziyor. Şu konu da benzer diyorum. Tam emin olmamakla birlikte Özgür Suriye ordusunu terör örgütü olarak görüyorlardır belki. Biz onları görmüyoruz. Biz onlarla birlikte DAEŞ'e saldırıyoruz. Biz DAEŞ'i terör örgütü olarak görüyoruz. Onlar görmüyor. Bu sefer platformlarda paylaşılan durumlarda bir çatışma oluyor. Biz de o zaman sen bizim gibi düşünmüyorsun, hadi bay bay diyoruz, şutluyoruz. Yani internet ansiklopedisi baktığınız zaman değerli bir oluşum, değerli bir site. Bizim o an aldığımız bir karara uymayan, bizi terörist gösteren bir paylaşım yapmalarının çözümü kapatmak mı? Net bir şey demiyorum. Öyle olmadığını düşünüyorum. Konu yine budaklanıyor. Şuna budaklanıyor. Sizin ekonominiz güzelse, güçlüyse, fabrikaları satmıyorsanız, sizin güçlü bir ekonominiz varsa sizin sözünüz de geçiyor. Şimdi bizim ekonomimiz iyi olsaydı Ermeni meselesini, sözde Ermeni soykırımını kimse kabul etmezdi. Biz Suriye'ye girip kendi güvenlik koridorumuzu oluşturduğumuzda bize bu yazıları yazamazlardı, yazsalar da şak diye kapattırabilirdik. Amerika'nın şu yaptığı olaylar, Amerika'ya kimse ambargo uygulayamadı. Bu dosyalar sızdı. Amerika'yı yine kınayanlar vesaire olmuştur. Bunlar da internette açık açık yazıyorlar. Ama Amerika'nın umurunda mı? Değil. Amerika yine dört dörtlük bir ülke olmasa da vatandaşını o ekonomik özgürlüğünü sağlayabiliyor mu? Sağlayabiliyor. Güçlü bir ülke mi? Evet, güçlü bir ülke. Konunun ucu ekonomiye bile değiniyor. Yani şu an biz hani kendi platformlarımızı yapalım falan filan konuşuluyor. Orada da ağacın bir dalı oraya değiniyor. Onu da belirtmek istedim. Festival yasakları burada. Kitap yasakları burada. Şimdi ben konuyu özetlemek istiyorum. Şimdi yirmi dakikalık kayıttan sonra günümüze gelelim. Bir fikir yasaklanmalı mı? Ben bu konuda yüzde doksan dokuz olarak hayır diyorum. yüzde yüz olarak bir şeyi savunmuyorum. Bazı durumlarda bazı şeyler yasaklanabilir. Örnek olarak Netflix Atatürk'ün yasakladığı filmi vizyona soktu. Atatürk Türk halkına izletilmesin demişti. Bu biraz clickbait bir başlık tabi. Türk halkına gösterilmesi için henüz erken dediği bir film. Bir savaş filmi. Türkiye savaştan yeni çıkmış. Batı cephesinde yeni bir şey yok. Alman yazar Erik'in bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli Batı cephesinde yeni bir şey yok romanı doksan iki yıl sonra yeniden filme uyarlanmış. Atatürk'ün ilk olarak bin dokuz yüz otuz yılında izleyiciyle buluşan filmi sakıncalı bulduğu ortaya çıkmış. Şimdi savaştan yeni çıkmış bir ülkeye, bir vatandaş topluluğuna bunun izletilmesinin sakıncalı olduğunu düşünmüş. Bazı kullanıcılar şunu da eleştirmiş. Şu an bilmem kaç yıl sonra tekrar getirildi ama bak zamanında sakıncalı bulunmuştu denmiş. Benim yüzde doksan dokuz olarak eleştirmemin sebebi de bu. Her yasak her zaman doğru değildir. Hiçbir şeyin yasaklanması da doğru değildir. Bunun dengesi önemlidir. Hayatta her şeyde olduğu gibi denge önemlidir. Bunun örneği de şu. Er Ryan'ı Kurtarmak filmini biraz incelerseniz, araştırırsanız. Bu filmin ilk yarım saati bir İkinci Dünya Savaşı'nda bir çıkartma sahnesinden oluşuyor yarım saat boyunca. O zamanın Amerikan psikiyatristleri, psikologları hınca hınç doluyor. İnsanlar çok etkileniyor. O zamanın gazileri bu filmi izliyor. Sinemalardan ayrılıyorlar hatta. İlk on beş dakikası yarım saati bile çok etkiliyor insanları. Bazı hastalıkları mı, semptomları mı artık hangisini söylemek doğru. Onlar tetikleniyor. Bu da bu yasak kararının doğru olduğunu kanıtlar nitelikte bir bilgi bence. Yani hiçbir şey yasaklamayalım kafası da doğru değil. Her şeyi yasaklayalım kafası da doğru değil. İşimize gelen şeyleri yasaklayalım, işimize gelmeyenleri yasaklamayalım da doğru değil. Özetle benim fikrim böyle. Türkiye'de yasaklanan kitaplardan buraya bağlayacaktım. Fikir yasaklamak her zaman doğru değildir. yüzde doksan dokuz olarak doğru değildir. Benim düşüncem bu. Mesela Kurtuluş Savaşı yapılmadan altı ay önce, bir sene önce savaş karşıtı bir kitap olsa ben bunun yasaklanmasını, halkı galeyana getirebileceğini düşünüp yasaklanmasını onaylayabilirdim. Şimdi Instagram Hamas'ı bir terör örgütü olarak görüyor. Ölen Hamas örgütü başı içinde taziye mesajlarını terör örgütü seviciliği olarak, terör örgütü yandaşlığı olarak gördüğü için kaldırıyor. Biz de bu sebeple Instagram'ı yasaklıyoruz. Instagram içinde nohut satan teyze, ürün tanıtan influencer, kanalını büyütmeye çalışan, reklam alan ya da etkileşim sağlayan, para kazanan, hayatını burada geçiren bir sürü insan bu sebeple şu an para kazanamıyor. Hayatını geçindirdiği yere, belki çocuklarını geçindirdiği yere ulaşamıyor. Sebebi bir tane Arap. Bu yazıyı da öneririm. dört Ağustos yirmi dört tarihli Doktor Tolga Şahin'in yazdığı bir yazı. Yani konu şuralara da uzuyor işte. otuz dört şehidimiz için bayrak yere inmedi, bir tane Arap için indi. Apo Sevici Demirtaş'ın elini sıkan bir adam. Biz de Diyarbakır'ın özgür olmasını isteriz demiş bir isim. Terör örgütünün başı bir isim. Bunun için bir milli yas ilan edildi. Taziye mesajı kaldırıldı diye bir platform yasaklandı. Instagram yasaklandı. Şimdi olayda iki tane yanlış var yine. Gidişat yanlış. Okuduğum kadarıyla diğer bazı kararlarda olduğu gibi herhangi bir şekilde iletişime geçilmemiş. Şunu şunu kaldırın yoksa yasaklarız gibi bir şey olmamış. Yine ne halkı insan yerine koyma var ne platformu insan yerine koyma var. Kendi Kendilerini bir tanrısallaştırma hastalığı var bunlarda. Ne halka doğru düzgün bir açıklama yapıldı, ne platforma doğru düzgün gidildi. Şunlardan dolayı rahatsızız, bunları kaldırın ya da şunlara izin verin denilmemiş. Şak diye kapanmış. Yani bu cibiliyetsizliktir, vurdum duymazlıktır. Madem kendisi söyleyebiliyor, biz de söyleyebilelim. Instagram konusunda olması gereken şey, eğer durumda böyleyse tabii P K K'yı terör örgütü olarak görmüyorsunuz ama Hamas'ı görüyorsunuz, bu bir çelişki. Bunu diyebilirlerdi. Ama zaten olması gereken iki tarafında iki tarafı da terör örgütü olarak görmesi. Bizim hem Hamas'ı hem P K K'yı zaten P K K'yı görüyoruz. Onların da eğer görmüyorlarsa P K K'yı da görmesi. Hamas'ı zaten görüyorlar. Doğru adım atılmadı, doğru karar verilmedi, milli yas doğru karar değildi. Yani sözde Filistin'in yanında görünüp o Müslüman imajınızı bozmamaya çalışmanız, sonra İsrail'le gizliden gizliye ticaret yapmanız çelişiyor. Bazı insanlar bunu görüyor, bazıları görmüyor. Siz de bazılarının görmeyeceğine, size körü körüne inanacağına güvenip bu çelişkili açıklamaları rahat rahat yapabiliyorsunuz. Ama sizin bu açıklamalarınızın ucu şuna da çıkıyor. İnsanlar Starbucks basıyor, pompalı silahlarla sıkıyorlar, Burger King'lere saldırıyorlar. Buradaki yemek yiyen insanların rahatını bozuyorlar. Orada yemek yiyen çocuklara travma yaşatıyorlar. Milyar dolarlık İsrail'le ticaret anlaşması yapan hükümete göstermeleri gereken tepkiyi yanlış kişilere gösteriyorlar. O insanlar da cahil. Roblox yasağına geçelim. Roblox şu an sitesine dahi girilmiyor. Roblox ve Wattpad benzer sebeplerle kapatıldılar. Roblox yasaklandığında şöyle bir bakış açısı oldu ilk başta. İnsanlar tabii sinir uçları zedelendiği için aşırı tepki gösterdiler. Başta tabii hükümetin yanlışı şu oldu. Sebebi açıklanmadı. İnsan yerine konulmadığımız için. Sebebi yarım yamalak açıklandıktan sonra içerisinde P nokta nokta barındırdığı için yasaklandığı duyuldu. Resmi açıklamaların tam nasıl olduğunu bilmiyorum ama olay internette böyle yayıldı. Olay internette böyle yayıldığı zaman Wattpad için de aynı şey geçerli. İnsanlar haklı olarak şu tepkiyi verdi. Bu P nokta noktalar her yerde var. O zaman bizim her yeri yasaklamamız lazım. İnsanlar parkta oynuyorlar. Çocuklar gidiyor parka. Orada da P nokta noktalar var. Oraları da yasaklayalım o zaman. Ben de başta böyle düşünmüştüm. Sebep buysa bu mantıklı bir düşünce. Çünkü arkadaşlar P nokta noktalar her yerde var. Sizin yaşadığınız apartmanda da var. Sizin gittiğiniz okulda da var. Sizin oynadığınız oyunun yapım şirketinde de var. Oynadığınız oyunun içinde de var. Dünyanın her yerinde de var. Sokakta yanınızdan da geçiyorlar. İbadet için gittiğiniz yerlerde de var. Çocuğunuzun gezdiği dolaştığı yerlerde de var. Demek ki olay P nokta noktaların olduğu platformu kapatmak değilmiş. Burada anlaştık mı? Eğer durum böyleyse yanlış dedik. Sonra Roblox olayı biraz daha büyüdü. Wattpad konusunda da şunları söyleyeyim. Wattpad konusunda net bir fikrim yok. Ama olayın kırılma noktası şu. Eğer böyle bir içerik varsa sizin bu siteyi yasaklamanız değil, o kişileri yasaklamanız lazım. Analitik düşünen birisi bunu söyler. Ama eğer site ya da oyun, Wattpad ya da Roblox bu P nokta noktalardan para kazanıyorsa, bunları yasaklamıyorsa o zaman yasağın doğru olduğu noktaya geliyoruz. O yüzde birlik kısma giriyoruz. Şimdi bilmeyenler için Wattpad bir kitap yazma platformu olarak çıkmıştı. Sonrasında daha çok Küçük çocukların, liseli gençlerin, on sekiz yaşından küçük insanların kitap yazdığı bir platforma daha çok evrildi. Daha sonra bu içeriklerde artı on sekiz olaylar barındıran içeriklerin daha çok tuttuğu görüldü. Bunlar tuttukça arz talep, bunlar arttı. Yani eğer reşit olmayan bir bireyin burada fantazilerini yazması site tarafından engellenmediyse ya da gerekli tedbirleri site koymadıysa, site buradan bir çıkar sağlıyorsa P nokta noktaların etkileşiminden, bu sitenin yasaklanmasına ben onay veririm. Aklıma gelmişken, sitenin önlemi konusunda aklıma gelmişken, bundan sonra zaten full Roblox üzerinden konuşup kapatacağım. Roblox üzerinden şu konuşuluyor. Roblox yaş sınırını doğru düzgün belirtiyor mu? Belirtiyor diyen var, belirtmiyor diyen var. Ama ondan önce şuna değineyim. Beyaz Kurt'la Jahrein'in atıştıkları konu şu oldu biraz. Beyaz Kurt ebeveyn denetimini öneriyor Roblox dedi. Jahrein de onu yanlış anladı. Kalkıp hiçbir ebeveyn üç saat boyunca çocuğun başında bekleyemez dedi. Burada Beyaz Kurt'un dediği ebeveyn denetimi konusu sadece orada ayar açmak konusu. Yani bu internette de var, YouTube'da da var, Roblox'ta da varmış. Ben bilmiyordum. Sadece duyduğumu aktarıyorum. Yani bir ebeveyn girip oraya, ben ebeveynim, ebeveyn denetimini açıyorum, şak diye tıklıyorum buraya. Çocuğum oyun tarafından, daha doğrusu Roblox bir oyun platformu. Burada da bir para akışı söz konusu. Yine insanların geçimi söz konusu. Yine hiçbir adım atılmadan şak diye yapılan bir, bir yasak söz konusu. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Roblox'un bunu sunduğu savunuluyor öncelikle. Sonrasında Jahrein ama şunu dedi. Bu P nokta nokta olayların olduğu Brookhaven isimli oyun modunda P G sıfır görünüyor. Yani her yaştan kullanıcı bu platforma girebilir görünüyormuş. Sonrasında onun buna baktığı site resmi bir site değil dendi. Şimdi burada bunun didik didik edilmesi lazım. Gerçekten Roblox bunu önlemeye çalışıyor mu? Roblox oynayanlar daha çok şöyle söylüyor. P V P server diye bir durum var. Bu olaylar P V P serverlarda oluyor. Roblox'un kendisinin içerisinde bir sınırlama var, bir yasak var. Roblox'ta asla olmaz, P V P'de olur. O yüzden Roblox'un yasaklanması saçma diyorlar. Eğer gerçekten böyleyse doğru. Ama öbür taraftan Roblox'un yani küfür yasaklamalarını da, yasaklamalarını da gördüm. Küfüre sansür geliyor. Ama Roblox'un masum olmadığı örnekler var. O da şu, belki videosunu izlemişsinizdir. Bir kişi deney yapıyor, yüz tane Roblox hesabı açıyor ve açıklamalarına P nokta nokta bir kişi olduğunu ifade eden açıklamalar yapıyor. Ve bunlar, bu hesaplar kapatılmıyor. Sadece o açıklamalar siliniyor. Bu hesapların oyunu oynamasına izin veriliyor. Bu da Roblox'un bir yanlışı. Sonrasında yaşanan bir olay var. Çok ciddi bir olay var. Roblox'ta oyun yapan bir kişi P nokta noktaymış. Yani bu fikirlerini davranışa taşımış. Roblox bunun yaptığı bir oyunu kaldırmamış. Bir yanlışı da burada. Benim fikrim, eğer Roblox gerçekten yani moderatörünü yetiştiremiyorsa, yetiremiyorsa, P nokta noktalardan çıkar sağlamak uğruna bunları engellemiyorsa yasaklayın gitsin. Nokta. Eğer Roblox Gerçekten bunu önlem almaya çalışıyorsa, aile koruma, çocuk koruma ayarları varsa, bu olaylar da başka oyun modlarında ya da oyun yapma modunun içinde çekilen videolardan oluşan şeylerse ya da P V P serverlarsa, Roblox'un müdahale edemediği şeylerse Roblox'un biraz suçu yok diyebiliriz. Tabi bunlara da müdahale etmesi gerekir. Ben başta çok katıydım. Sonra Roblox'un bu P nokta noktalardan çıkar sağladığını, onlardan çıkar sağlama uğruna bazı şeylere göz yumduğunu gördüm. Yani yasaklanmasını onaylar tarafa geçtim biraz. Sonra Roblox'u savunanlar gerçekten samimiyse, bu olaylar Roblox'un dışında oluyorsa, P V P serverlarında oluyorsa Roblox'un yasaklanması yanlış. Biraz da o taraftayım. Yani şu an gerçeği tam olarak bilmediğim için net bir fikrim yok. Bu videoda bu yüzden tartışma konusu başlığında zaten yayınlanacak. Açıkçası ben yüzde seksen olarak Roblox'un masum olduğunu düşünmüyorum. Fikrimi de özetliyorum. P nokta noktalar her yerde arkadaşlar. Onların olduğu her platformu yasaklayamazsınız. Ama şu var, P nokta noktaların olduğu her platformu yasaklamamakla birlikte platform bunları yasaklamıyorsa platforma şak diye yasak getirmek yerine platform uyarılır. Bu gidişat da doğru olması lazım. Doğru olması gerekenler bir site, bir kitap sitesi ya da bir oyun sitesi. Bunları barındırmaması lazım. Bunlardan kazanç sağlıyor diye bunları işte barındırmaması lazım yine. Bir ihtar çekilmesi lazım. Kendimizi ifade etmemiz lazım. Her yasak yanlış değildir. Yani Roblox gerçekten bu insanları yasaklamıyor. Bunlardan çıkar sağlama uğruna bu insanları barındırıyorsa alınan yasak doğru bir yasak. Her ne kadar alınma şekli yanlış olsa da. Diğer türlü diğer kesimin dediği doğruysa, Roblox doğru yerlere doğru yaş sınırlarını koyduysa, üstüne ebeveyn denetim ayarını doğru yerlere yine koyduysa, bu ebeveyn denetimini de tekrar doğru anlamak gerekiyor. Kalkıp üç saat beş saat başında durmak değil de uygulamanın sağladığı o ayar açıldığı takdirde o çocuğun uygunsuz içeriklerle hiçbir şekilde karşılaşmaması sağlanıyorsa gerçekten P nokta noktalar da sadece Roblox'un belli bir modunun belli bir kısmını eğer sadece böyle sömürüyorlarsa yine doğru bir gidişatla bu konu tartışılmalı, bu konu engellenmeli. Roblox engellenmemeliydi öyle bir durumda. Kendimi açık ve net bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum. Değinmemiş olduğum konular olabilir. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.